Hey Jack, bir yere ışınlandık. Burada nere?
Burada bir tabela var Steve.
Cehenneme hoş geldiniz mi?
Bizi buraya kim yolladı?
Burayı daha önce duymuştum galiba. Bura nedir? Gel, burada bir tane daha tabela var.
Burada tuhaf tuhaf yaratıklar var. Fazla yaklaşma, bizi öldürebilirler.
Işıkları takip et. Koş. Ne korkuyorsunuz galiba. Dostum, nereye geldik biz böyle? Neler oluyor burada?
Bu iskeletler de ne böyle?
Aman tanrım.
Steve, zıplayabilecek misin?
Dostum. Ah. Hey, dikkat et.
Ah, başardım. Burası tuzaklarla dolu. Dikkat et.
Ah. Bakıyorum da gelmişsiniz. Aklınızı kullanın. Etrafına bak Jack. Bir şey olsa gerek.
Burada merdivenler var. Sanırım buradan zıplamak zorundayız. Başarabilecek miyiz ki?
İlk ben zıplıyorum Jack. Bu riski göze alıyorum.
Steve yapma, bu besbelli bir tuzak.
Atladım Jack. Başardım. Jack.
Sıra bende. Benim yükseklik korkum var.
Atlayabilirsin Jack. Korkma, atla.
Aa, başardım.
Çok yüksek. Hey, burada bir oda tarzı bir şey var. Kapısını açmamız lazım. Gel, burada şalter buldum. Şalteri aç.
Kapılar açıldı.
İşte dostum. Kurtulduk galiba.
Burada tuzak.
Değil dostum, değil, gel. Burada nere? Sanki birinin odası bu.
Steve, burada bir kitap var.
At dostum. Hoş geldin Steve'ler. Benim yanıma gelmek çok kolay oldu sizin için. Steve, sen benim küçük kardeşimdin. Sen doğduktan sonra hep sen ilgi gördün. Annem ve babam hep sana güzel şeyler aldı. Ben ise hep hor görüldüm. Her gün eve geç geldiğim için sarhoş ve pislik muamelesi gördüm. Bunları ben istemedim. Sen beni bir abi olarak hiçbir zaman görmedin. Hep benden kaçardın. Annemle babam Amerika'ya gitmek için yola çıktıklarında beni sokağa attılar. Ben ise o gün intihar ettim. Ama neden ise ölmedim. Ama artık lanet olası gözlerimi... Hey, bu da ne? Neler oluyor?